16'ya 9 programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklara masal okuyan masalcı teyze, Telloğulları'nın anası, Hababam sınıfının Hafize anası, Neşeli Günler'in Saadeti, yani kısaca içimizden biri olan Adile Naşit konuşacağız. Adile Naşit kimdir? Sinema tiyatro hayatına nasıl başlamış? Onları konuşalım bir. Ecem, Adile Naşit kimdir?
Adile Naşit kimdir? Adela Özcan'dır gerçek adıyla. 17 Haziran 1930'da İstanbul'da doğmuştur. Tiyatrocu bir ailenin ikinci çocuğudur. Babası ünlü tiyatrocu komik şehir Naşit Bey'dir. Annesi ise Amelia Hanım'dır. Babası ve annesi bir tiyatroda tanışıp evleniyorlar ve Millet Tiyatrosu'nun üst katındaki daireye taşınıyorlar. Adile Naşit ve abisi Selim Bey'in çocukluğu bu tiyatroda geçiyor. Sürekli orada oyunlar oynuyorlar. Saklambaç, kovalamaca, bu tarz şeyler oynuyorlar. Babaları Naşit Bey ise haliyle kızıyor bu çocuklara. Diyor ki tiyatro oyun alanı <laughs> değil, burada oyun oynamayın ve yasaklıyor oraya girmelerini. Daha sonra tabii ki bu tiyatro aşığı gençlerin aşkı sönmüyor ve <laughs> tavan arasından bir delik açıyorlar ve oradan izlemeye başlıyorlar. Replikleri ezberliyorlar. Oyunları tekrar canlandırıyorlar kendi aralarında. Bu şekilde tiyatroya kendi çaplarında adım atmış oluyorlar diyebiliriz. Daha sonra 1943 yılında Naşit Bey'in ölümüyle üstlerine büyük bir borç kalıyor. Bu durumda maddi yetersizlikler ortaya çıkıyor ve Adile Naşit ve Selim Bey okulu bırakmak durumunda kalıyorlar. Adile Naşit okulu bırakıp tekstil atölyesinde işe girerken Selim Bey ise bir kaportacıda çırak olarak işe başlıyor.
Otomotiv.
Ama bu tiyatro aşkını yine söndürmüyor ve sürekli iş çıkışlarında tiyatroya gitmeye başlıyorlar. Annesi Amelia Hanım ise çocukların bu aşklarını görmezden gelemiyor. Ve bu durumda Muammer Karaca'ya götürüyor çocuklarını. Diyor ki bu çocuklar tiyatroya aşık. Bunları anlasınız. <laughs> Muammer Karaca da tabii Naşit Bey'in eski dostu olduğu için diyor ki Naşit Bey'in çocukları benim de çocuklarım sayılır. Ve onları tiyatrosuna alıyor. 1944 yılında Adile Naşit İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun çocuk bölümüne seçiliyor. Daha sonra ise ilk filmi Yara 1947 yılında çekiliyor.
Evet, 1947'de.
Filminden bahsetmişken bir repliği geldi aklıma, Neşeli Günler'deki repliği. Bundan bahsetmezsem olmaz.
Evet, <laughs> tamam, gönder bakalım neymiş.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Sirkesiz bir halta benzemez.
Hayır, limon.
Sirke.
O zaman Ege Üniversitesi öğrencileri bakalım limon mu demiş, sirke mi demiş görelim. Bence limon demiştir.
Bugünkü röportajımız Adile Naşit'le ilgili. Hadi başlayalım. Adile Naşit'in hangi filmini hatırlıyorsunuz?
Adile Naşit'in birçok filmini hatırlıyorum. Hababam sınıfındaki ama Hafize Ana karakteri vazgeçilmez karakterlerden bir tanesi.
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfını hatırlıyorum. Hababam sınıfında oynamıştı, onu biliyorum.
Hababam sınıfını hatırlıyorum.
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı.
Neşeli Günler filmini hatırlıyorum.
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı, bir de Neşeli Günler'ini.
Neşeli Günleri hatırlıyorum.
Yani çok fazla film izlemedim ama işte ailem Hababam sınıfı falan izliyor diye oradan biliyorum yani.
Hababam sınıfı.
Neşeli Günler, Gülen Gözler ve Hababam sınıfını çok net hatırlıyorum.
Adile Naşit'in en beğendiğiniz rolü?
En beğendiğim işte Hafize Ana diyebiliriz. Onun dışında şey vardı onun, masal anlatıyordu akşamları. O çok etkiliydi. Onları ben sonra tekrarlarını izledim. Ben bizim çocukluğumuza denk gelmedi ama bir dönemin çocuklarının hafızasında yer etmiş bir karakter.
Neşeli Günler'deki rolü.
Orada Hafize Ana rolünü oynamıştı. Onu biliyorum.
Hafize Ana rolünde gayet başarılı bir roldeydi.
Hababam sınıfında oynadığı, okulda öğrencilere yardım ettiği Hademe rolü.
Hafize Ana.
Neşeli Günler'deki rolü.
Hafize Ana.
Her filmde anne olması.
Neşeli Günler'deki anne rolü.
O Hababam sınıfındaki o teyzeyi oynuyor, ismi neydi? Hafize miydi? Galiba öyle bir şeydi. Onu biliyorum.
Neşeli Günler Saadet.
Hafize Ana karakteri benim için unutulmazdır. O merdivenlerden zille indiği sahne özellikle gözümde sürekli canlanıyor. Adile Naşit deyince o canlanıyor gözümde.
Turşu sirkeden mi yapılır, limondan mı?
Sirkeden yapılır tabii ki de.
Limon tercihimdir.
Hiçbir fikrim yok ama limon demek istiyorum. Neden bilmiyorum.
Yani hiç yapmadım ama limondan demek istiyorum bu soruya.
Limondan.
Sirke. Sirke. Limondan.
Sirkeden.
Yani ben sirkeyi tercih ederim.
Neşeli Günler filminde olmuştu sanırım ve sirke diyordu diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. <laughs>
Turşu limondan yapılsın. En güzel öyle olur bence.
Turşu sirkeden yapılır ama limon da içine konabilir bence. İkisiyle de yapılır diye biliyorum.
Evet, Ege Üniversitesi öğrencilerine demiş gördük limon ve sirke konusunda. Evet Ecem, en sevdiğin rolü Adile Naşit'in ve en sevdiğin filmi senin ne, söyle bakalım. <laughs>
En sevdiğim filmi ve rolü benim Hababam Sınıfı, çoğunluğunda söylediği gibi.
Evet.
Oradaki Hafize Ana rolü bana çok içten geliyor. Hababam Sınıfı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Rıfat Ilgaz bir röportajında ben çöken eğitim sistemini anlattım ama hepimiz buna güldük diyor.
<laughs> Evet, gerçekten güldük.
ve durumu Gayet sade ve net bir şekilde açıklamış. Karakterinden bahsedeyim biraz Hafize Ana'nın.
Özel Çamlıca Lisesi'nde hademe, temizlikçi ve aşçı rolünde aslında. Ama öğrencilere her dertten kurtarmasıyla biliniyor. Aslında onların bir yandan anneleri gibi. Çocukların çoğu görmediği aile sevgisini aslında Hafize Ana'dan görüyorlar.
Aynen. Belki de o yüzden seviyorlardı Hababam sınıfı gitmek istemiyordu. Sürekli sınıfta kalması belki de o yüzdendi.
Evet, evet.
Bir aile ortamı vardı.
Belki de o yüzden. Evet, samimiyeti ve içtenliği beni çok çektiği için Hafize Ana rolünü seviyorum ben. Senin en sevdiğin film ve rolü hangisi?
Neşeli Günler'deki
Saadet.
Saadet rolü Münir Özkul'la oynuyor. Orada turşuculuk yapıyorlar. Bizim de daha demin canlandırdığımız gibi repliklerinde limon ve sirkeye karşı bir şeyleri var. O yüzden boşanıyorlar. Boşanma sebebi oluyor aslında limon ve sirke.
Bu kadar.
Sonra Saadet 3 çocuğuyla kalıyor. Münir Özkul, Kazım Efendi de 3 çocuğunu alıyor. Ayrılıyorlar bunlar. Sonra çocuklar yıllar sonra tekrar kavuşuyorlar ve ailelerini barıştırmaya çalışıyorlar. Zorlu oluyor tabii Neşeli Hayatta. Böyle bu şekilde benim de en sevdiğim film bu.
Neyse.
Günler, evet.
Filmlerinden bahsetmişken benim aklıma şey geldi, bir anısı geldi, Şevki May ile olan anısı. Bu tiyatro zamanında yaşanan bir anı aslında ama Adile Naşit'i çok derinden etkilemiş. Bu yüzden anlatmak istiyorum biraz. Şevki May ve Adile Naşit tiyatroda karşılaşıyorlar ve Şevki May diyor ki senin görünüşün tiyatroya uygun değil, tutulmazsın, senden star olmaz diyor. Adile Naşit buna çok üzülse de tiyatro aşkından vazgeçmiyor ve devam ediyor. Hatta hayatın aşkıyla da tiyatroda tanışıyor.
Evet, Ziya Keskiner'le tiyatroda tanışıp evleniyorlar.
Evet.
Hatta bir çocukları oluyor, bir oğulları oluyor, o da Ahmet. Ahmet'in çok trajik bir hikayesi var. Ahmet doğduğunda kalbi delik olarak doğuyor. Sonra ikinci sınıftan sonra ameliyat olması gerekiyor. Daha çok kötüleşiyor durumu. Amerika'ya gitmek için Amerika'da ameliyat olması gerekiyor. Amerika'ya gitmek için büyük bir miktar para gerektiriyor.
100 bindi yine sanırım.
Evet, sonra tiyatro camiası para topluyor. Bunun için para toplanıyor yani çok büyük bir miktarda olsa.
Evet, bağış etkinlikleri düzenleniyor.
Ameliyat oluyor, iyi geçiyor ama maalesef oğlunu kaybediyor Adile Naşit. Bunu sahnede öğreniyor. Yani çıkmasına bir saat kala öğreniyor. Ve komedi oynuyorlar ve gayet hiçbir şeyi belli etmeden oynuyor.
Evet. Evet, sahnede arkadaşları hatta Adile Naşit'in gözlerinin içine bile bakamamış. Yani aslında bir trajedi hakimken komedi oyunu oynanıyor.
Evet, üzüntüleri. Evet, gerçekten büyük bir başarı.
Evet.
Peki Adile Naşit oğlunun ölümünden sonra tiyatroya küsmüş mü ya da hayata küsmüş mü? Yani oğlunun boşluğunu neyle doldurmaya çalışmış?
Oğlunun boşluğunu köpekler, çiçekler ve çocuklarla doldurmaya çalışmış. O kadar çok seviyor ki çocuklar Masalcı Teyze programını böyle severek takip ediyorlar. Hatta benim ismimi de söyle, benim ismimi de söyle falan diye böyle bir şeyleri oluyor Adile Naşit televizyonunu duyar gibi.
Evet.
Hatta onunla ilgili bir anısı vardı, sen daha iyi biliyorsun. Anlat istersen biraz bize.
Evet. Masalcı Teyze programında şöyle bir olay yaşanıyordu. Küçük bir çocuk Adile Hanım'a mesaj <laughs> değil, mektup yazıyor. <laughs> Bu mektubunu da annesinden gizlice yazıyor. Ve mektubunda şöyle söylüyor. Babasının olmadığını, annesinin onu sürekli dövdüğünü anlatıyor. Adile Hanım da kıyamıyor çocuğa. <laughs> Küçücük çocuk.
Çocuk yani. <laughs> Çocuk işte.
Evet ve çocuk mektubunda diyor ki adımı okursanız tek mutluluğum benim bu olacak. Adile Hanım da 2 hafta boyunca programlarında bu çocuğun adını okuyor. Daha sonra ise çocuğa ve annesine ayrı ayrı mektuplar yazıyor. Çocuğa onu çok sevdiğini söylerken annesine de bir nasihat mektubu yazıyor. Ama daha sonra öğreniliyor ki çocuk aslında sadece adı okunsun diye yalan söylemiş. Ama Adile Naşit tabii kızmıyor ona ve programında 2 hafta boyunca adını söylemiş oluyor. <laughs>
Hatta yılın annesi seçiliyor 1985 yılında Münir Özkul'la oynadığı roller nedeniyle ve çocuklar tarafından çok sevilince. Evet.
Son filminde kendisinin söylediği bir repliği var, beni etkilemişti. O filminde diyor ki bir tek isteğim var, beni hatırladığınız zaman içiniz hüzün değil sevgi ve neşe dolsun.
Evet, biz de onu hep sevgi ve tonton haliyle hatırlıyoruz. 16'ya 9 burada sona erdi. Haftaya görüşmek dileğiyle.